Evet, bugün yine önemli bir konuyu, önemli bir konuğumuzla birlikte siz değerli takipçilerimizle e, sesli düşünerek paylaşmak istiyorum. Konuğum Bayram Kazancı, siyaset bilimcisi ve stratejist olarak değerlendirdiğim bir kardeşim. Bu ünvanı ona ben vermiş oldum. Ee, e, inşallah kabul eder. Kendisi fizik mühendisi, başarılı bir iş adamı ve Bursa'nın eski, yani bir dönem önceki İYİ Parti il başkanı, kendi isteğiyle görevinden ayrılan ama İYİ Parti'de siyasete devam eden bir e, değerli arkadaşımız. Kendisiyle elektronik ve biyolojik savaşları konuşacağız. Ama bir hoş geldin safhasından sonra bir iki kelam daha edeceğim. Hoş geldiniz Bayram Kazancı.
Teşekkür ederim. Davetiniz için öncelikle teşekkür ederim.
Rica ederim.
Güzel bir İstanbul e, günü olsun. Çünkü Bursa'dan İstanbul artık e, eş oldu.
Evet.
Bir farkla e, para ödeyip geliyoruz.
Evet. Bir de tra- bir de trafik olmazsa.
Yani para, evet bugün iyiydi trafik ama gerçekten Osman Gazi Köprüsü çok değerli benim için, birçok kişi için.
Çabuk geldin, evet.
Sadece pahalı. Onun dışında çok rahat geldik.
Evet. Evet.
Programa katılabildik.
Evet.
Sağ olun.
Sanayici için paradan değerli şey var, vakit.
Evet, zaman.
Şimdi e, e, benim özel bir hukukum, e, kalbi rabıtam olan e, Kazancı ailesi, sen ve eşin, çocukların çok değerlisiniz e, benim için.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Tabii bunun e, bazen siyaset yapıyorsanız e, avantajları, dezavantajları var. Geçen de Bursa'da bazı e, İYİ Parti faaliyetlerinde eleştirilerimiz oldu. Haber sahibi, sitesinin sahibi olduğumdan dolayı haberler yapıldı. Tabii biz bunları ben yapmamış olsam da sahip çıktım sahibi olduğum için.
Evet.
Beni Bursa'dan arayanlar bu haberi size Bayram Kazancı mı diye yaptırdığında <laughs> gülmüştüm.
İyi yapmışsınız.
Ee, sonra başka birileri de bu haberi işte filancılar kaldırttı. Başka birileri de işte İsmail Türk bunu Bayram Kazancı'dan parayla haberi yaptırdı. Sonra da bir başka birisi parayı vermiş kaldırmışız gibi. E, tabii yakışık almayan, e, ahlaktan nasiplenmemiş, herkesi kendisi gibi zanneden varlıklar böyle dedikodular yapabilirler. Ama bu dedikodulara rağmen cesaret edip buraya geldiniz. O zaman siz cesursunuz. Evet, buyurun bakalım.
Ee, yani şöyle söyleyeyim, bir, e, bizim etik olmayan, ahlaki olmayan hiçbir yerde işimiz olmaz.
Allah'a şükürler olsun.
Ee, önce herkesin, beni tanıyanlar, Bursa'daki dostlarım, arkadaşlarım şunu bilir ki, e, etik, ahlak, liyakat ve hoşgörü.
E, bunların olmadığı yerde, bunların olmadığı ortamda gelişme, başarı yok, arkadaşlık, dostluk yok ve ekip ruhu yok.
Gelişme, başarı yok.
Sonuçta ben e, parti siyaseten şöyle bakarım. Partimizin çakıl taşı bile geçmişten geleceğe kadar siz de bizim partimizin aslında kurucularından sayılırsınız.
Evet.
E, dolayısıyla şöyle düşünüyorum. Hatta Meral Hanım'a da buradan önerimdir. E, kesinlikle e, bu partiye uzaktan yakından, geçmişte ve bugün az veya çok hizmeti olan herkesi bir araya toparlamak lazım. Hatalar olabilir, eksiklerimiz olabilir, günahlar olabilir herkesin ama günahsız insan yok. Tepeden tırnağa kadar bir iş kurulurken bir proje de böyledir. Projeyi yaparken parçanız kırılır, makine bozulur, o olur bu olur. Ama sonucunda kimse şunu demez. Aa, biz bu makinenin parçasını bu usta kırdı, bu ustayı gönderelim. Bu böyle bir şey olmaz. Dolayısıyla siz de İYİ Parti için çok değerlisiniz. Ee, bizim e, istifa etmiş arkadaşlarımız da çok değerli. Benim öngörüm, ben e, genel başkanlık e, ve parti üst yönetimi açısından kesinlikle önerim şudur. İktidara gitmek isteyen, iktidara hedefleyen bir partinin muhakkak çakıl taşı bile olsa, geçmişte her ne olursa olsun insanlarını, gönül verenlerini bir araya toplayıp,
Yani diyorsunuz ki insan, insanı merkezine alan bir anlayışla benim böyle bir talebim yok. Artık siyaset yapmayacağım.
yok ben sizin için sizin için söylemiyorum ama net olan ama net olan bir şey var.
Evet, ama güzel bir şey davet.
Bunu ben e, kesinlikle böyle bir çağrıda bulunuyorum. E, çünkü ben bu partiyi iktidar yapmamız gerektiğini, Türkiye'nin buna ihtiyacı olduğunu, eğer bu olursa da Türkiye'de bir nefes alma olacağını düşünüyorum.
Evet, evet, yani siz konuğum benim için değerlisiniz. Görüşleriniz saygın ve benim e, kendi hoşgörü anlayışımda hepsinin yeri var. E, tabii bu program biraz siyasetin e, dışında olduğu için kendi bu konudaki negatif görüşlerimi belirtmeyeceğim.
Dışında.
E, ağzınıza sağlık ama çılgın fikirler, e, çılgın adamların e, şeyinden çıkar, dimağından çıkar diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Evet.
Şimdi biz, bizim kendi evladımız, hani evde ev danasından şey olmaz derler ya amiyane tabirle.
Evet, evet.
Şimdi biz başkaları bir şey yaparsa, işte Bayraktar, İHA SİHA, muhteşem, ne iyi bir e, beyin filan deriz, teşekkür ederiz. Doğrusu da budur.
Evet.
Ama sizler gibi değerli kardeşlerimizin fikirlerine de bu adam çatlağın önde gideni deriz.
Evet.
İşte bu bizi başarısızlığa mahkum eder. İşte bu yüzden milliyetçi ülkücü camia özellikle e, e, iktidar da olamıyor, muktedir de olamıyor. Şimdi sizin böyle ilginç elektronik savaşlar ve stratejileriyle ilgili ilginç fikirleriniz var.
Hı hı hı.
Bunları bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.
Yani şunu söyleyeyim, gerçekten gerçekten çok, yani bizim öncelikle E, siyaset dışı artık konuşuyorum tamamen.
Özellikle bu kalkanı merak ediyorum.
E, ama benim gördüğüm bizim gerçekten Türkiye'nin müthiş bir insan kaynağı var. Biz de bunlardan bir tanesiyiz. Biz de bu insan. Yani doğumumuzdan e, üniversite ve bugüne kadar kendi işimizin dışında ülkemize nasıl katkı sağlarız? Türk, benim mesela süper güç Türkiye hayalim var.
Güzel.
Ben diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti süper güç olmalı. İnsan onurunu, Türk milletinin onurunu çiğnetmemeli. Çiğnetmemenin bir tane yolu var, güçlü olmak. Savunma sanayinde güçlü olmak, ekonomide güçlü olmak, insan haklarında güçlü olmak, gazetecilikte güçlü olmak ve onlara hoşgörü göstermek. Dolayısıyla e,
Bu vesileyle bugün kapatılan Oda T V'nin de kapatılmasını doğru bulmuyorum.
e, evet, evet yani ben, ben asla bakın fikirlere e, bunu siyasete giriyor ama şunu söyleyeyim.
Bulmuyoruz.
İnsanı hayvandan ayıran bir tane özellik var. İnsan doğurur, değil mi? Yani çiftleşir, doğurur. İnsan yer içer, insan gezer, insan dolaşır. Peki hayvan da bunların hepsini yapıyor. Hayvan da gezer, hayvan da dolaşır, hayvan da hepsini yapıyor. Yapmadığı bir şey var. Düşünmek ve üretmek. Ve bir insan düşüncesi için, düşündüğü ve ürettiği için hapse atılıyorsa, suçlanıyorsa, saldırıya uğruyorsa, tahammülsüzlük ona gösteriliyorsa aslında onu şunu, ona şunu diyoruz.
Suçlanmamalı.
Sen insan olamazsın, buna hakkın yok.
Yani ben şimdi tutuklanmış olan gazetecileri e, e, avukatlığını yapmak adına konuşmuyorum ama bir gazetecilik vicdanıyla konuşacak olursak, tutuklanan arkadaşlarımız her ne kadar bir kanuna dedikleri kanuna muhalefet etmiş olmakla tutuklanmış olsa bile o kanunların ne zaman, hangi şartlarda yapıldığına da bakmak lazım.
Yani. Evet. Evet. Evet.
Siyasetçiler bunun için var. Derhal bunu revize edip günümüze uyarlayarak Türkiye'nin faydasına kılması, insan haklarına, adalete, demokrasiye faydalı hale getirmesi lazım. Yani Oda T V günde bir, bir buçuk milyon insanın takip ettiği bir şey.
Evet.
Burayı kapatarak bir buçuk milyon insanı cezalandırmak gibi oluyor. Yani kişisel cezanın ötesine geçiyor bu. E, suç kişisel bir hadisedir. Evet. Varsa yargı tabii ki müdahalesini yapar. Ama demin söylediğiniz hayvanlarla insanlar ayrılması.
Evet.
Evet, şimdi ben mesela bu SİHA'lar, İHA'lar, İdlib'deki meseleler üzerinden girip sonra sizin o gök kubbe kuşağı diye adlandırdığınız belki daha başka bir elektronik tabiri vardır.
Biz biz şimdi ne e, biz Suriye'de şimdi ne yapamadık? Önce onu konuşalım. Biz Suriye'de S dört yüzleri olduğu için e, Suriye'ye uçak kaldıramadık. Hava sahasını kapattı Rusya.
Yani o S dört yüzler bizim için tehdit.
E, çünkü e, kaldırdığımız anda S dört yüzler Rusya onay vermediği sürece vurabilirdi. Zaten bizim savaşımız Suriye Esad'la falan değil ki.
Rusya'yla. Rusya'yla hem Suriye'de hem Libya'da savaşıyoruz.
Hem ittifak gibi gözüküyoruz hem barış gibi.
İttifak gibi gözükmüyoruz. Biz ittifak onu olduğumuzu düşünüyoruz. Rusya bizi e, ittifak gibi yaparak <laughs> dövmeye çalışıyor.
Halledin. Siz bugün bu Rusya Moskova'da Türkiye Moskova anlaşması, barış, bu ateşkes anlaşmasına bir şey dediniz.
Yani evet. Evet. E, yani şunu şunu söylüyorum.
Neydi o?
Tabii çok e, şeye girmemiş olacağız ama e, ben net söylediğim bir şey var. Biz Rusya talimatını yerine getirdik. Biz anlaşma yapmadık.
Bu çok acı ama. Yani.
Ayrıca anlaşma devletler arasında olur. Savaştığın ülkeyle olur. Biz ne yaptık? Operasyon yapıyoruz. Biz savaşmıyoruz ki. Devlet ne diyor? Biz operasyon yapıyoruz. Nerede? Suriye'de. O zaman Suriye'de istediğimiz zaman operasyonlarımızı durdururuz. İstediğimiz zaman devam ederiz. Eğer bu ateşkes olarak tanımlanırsa o zaman başka vahim şeyleri konuşmamız lazım. O zaman otuz altı tane, otuz yedi tane, otuz yedi şehidimizi konuşmamız lazım. O zaman mevcut gelinen sınırları, hatta e, karayolundan e, altı kilometre bize doğru içeriye gelen yeni sınırları konuşmamız lazım. O zaman bizim Rus askeriyle ne işimiz var Allah aşkına? Biz Rus askeriyle ortak devreye yapıyoruz. Kırım'da yapıyor muyuz? Kırım da bizimdi. Kırım'ı ilhak etmedi mi Rusya? Kırım'daki e, Rusya'yla uğraşmıyoruz. Suriye'ye gelmiş e, Rusya'yla aa sanki Rusya'nın hakkıymış gibi kendimize muamele ediyoruz. Yazık. Bu ülke, bu ülke, bu ülke e, gücünü de bilmeli, haddini de bilmeli, hakkını da bilmeli.
Oradan şefaat bekliyoruz, öyle mi?
Her şey e, güçle değildir. Ben bir örnekleme yaptım. Savunma sanayinin bir kısmında Rusya bizden daha güçlü mü? Güçlü, doğru. Ama
Bizim savunma sanayimizin bir kısmı Rusya'dan güçlü mü?
evet, güçlü. Bak bizim de bir kısmımız ondan güçlü, onun da bir kısmı bizden güçlü.
İlginç. Tamam, onlarınkisininki bir alışa geldik, bilinik bir şey.
Biliyoruz. Ama daha önemli bir şey size söyleyeyim.
Bizimki nedir? Hangi kısım?
Ondan ama daha önemli bir şey size söyleyeyim. Bizim ekonomimiz Rusya'dan daha güçlü. Net. Ve ben bunu söyleyince e, muhalefetteki olan arkadaşlar kızıyor. Hayır. Rusya'yı gören, bilen, ticaret yapan, orayı ziyaret eden kişi olarak söylüyorum. Türkiye'nin insan yapısı tüm zorluklara alışkın. Ee, Avrupa Birliği ufak bir, e, hatta dünya doğalgaz almasın Rusya'dan, Rusya batar. Bu kadar ya. Üretim gücümüz çok yüksek.
Evet, doğru.
Biz hükümetler dışında müthiş bir sanayici, girişimci ve insan kaynaklarına sahibiz. Bunu es geçmeyin. Eğer muhalefet, iktidar olarak bunu es geçersek Türkiye'yi anlamamış oluruz. Biz gelelim e, savunma konumuza.
Nedir onlardan bizim güçlü yanımız?
Şimdi S dört yüz Rusya yapıyor mu? Yapıyor. Bizim Rusya'dan S dört yüz almamız baştan sona hata. Onu öncelikle söyleyeyim. Yani düşmanının silahını alıp ona karşı kullanamıyorsan bu silahı alma. Senin rakibin kim? Rusya.
E bu patriotlar için de geçerli. Fantomlar.
Patriotlarda başka bir şey var. Onu anlat, onu anlatırım.
He.
O kadar zamanımız yok.
Tamam.
Bunu anlatırken ufak girizgah yapayım. Onu geçelim çünkü zaman ona yetmez. Rusya ile Amerika'nın temel iki farkı var.
Amerika'da halk vicdanı var, Rusya'da halk vicdanı yok.
Evet.
Amerika bir devlet, ha, vicdan ama işte kamuoyu dediğin vicdan.
Daha doğrusu halk kamuoyu yok. Evet.
Yani halkı temsil eden halkın vicdanı kamuoyudur.
Evet.
Amerika geri çekilebilir bir ülkeden halk baskısıyla ama Rusya asla bunu yapmaz. Rusya bütün insanları öldürse kılı kıpırdamaz ama Amerika'da halk ayağa kalkar. Avrupa için de böyledir. Ee, sen rakipler, tabii rakiplerini tanımazsan onlarla savaşamazsın.
İnsani durum söz konusu. Kendini de tanımazsan.
Amerika'ya parayı verirsen kurtarırsın. Rusya'ya parayı versen de kurtaramazsın. Çok önemli. Gelelim bizim esas, biz ben e, siyasete girdiğimde e, on yıllardır geliştirmiş olduğum bir e, savunma sanayinde ışın kalkanı diye bir projem var. Ve bunu
Evet, sana çatlak diyenler oluyor.
ben Bursa'da bunu anlattım tabii seçimde. Kahvede de anlatıyorum. Orada da ya bu adam çatlağın teki. Bunu kendi milletvekili adaylarımız söylüyormuş. Bana söylemiyorlar tabii.
Evet.
Sonra gülüyorum.
Bana söylediler çünkü.
Söylediler.
<laughs>
<laughs> Dedim ki arkadaşlar bak liderlik şudur. Kimsenin göremediğini, kimsenin hayal edemediğini hayal edebilmek, ülkeni geleceğe taşıyabilmektir liderlik.
Doğru.
Liderlik hamaset yapmak değildir. Liderlik var olanı anlatmak değildir. Ben kendimi ülkeme faydalı, ülkenin, ülkemizin gelecek projeksiyonlarına taşıyacak bir lider olarak görüyorum. Bu benim şeyim. Halk kabul eder, siz kabul edersiniz, etmezsiniz.
Ben açıkçası öyle görüyorum.
Ama ben
Değerli bir enerji Türk milletinin evladı görüyorum.
ben buna yönelik projeler geliştiriyorum. Işın Kalkanı da bunlardan bir tanesiydi. S dört yüzlerle düşman sana e, füze gönderdiği zaman, düşman uçağa geldiği zaman havada hepsini vurabilirsin. Bir farkla vurabilirsin. Nasıl?
Bir tür lazer şey mi bu?
E, bu lazer değil, yok. E, şey füze gönderiyor.
Yani anlamak için.
Füzeye füze gönderiyorsun.
Ha, evet.
Öyle düşün yani. Dolayısıyla havada füzeyi füzeyle patlatabiliyorsun e, S dört yüzlerde. Patriotlarda da böyle. Ama ama yüz ama açıklayayım orayı.
Işın kalkanında.
yüz tane geldiği zaman o zaman yetmişini düşürüyorsun ama otuz tanesi gelip hedefini vuruyor. SİHA'larda ne oldu? Bizim SİHA'ları çok güzel kullandık. Bak ilk defa e, SİHA'lar çok başarılı bir operasyondur. Sürü halinde SİHA'ları gönderince hangi birini düşüreceksin? Bu defa onların füze, e, onların e, e, onu, onu da anlatacağım.
Bir de bu işin ekonomik maliyeti var düşmana.
E, tabii e, o bir e, füze gönderiyor ama gönderdiği füzenin maliyeti bizim SİHA'dan daha pahalı.
Evet, çok pahalı hem de.
Ben size samimi bir şey söyleyeyim. Aslında bir SİHA'nın maliyeti, hani şimdi ben böyle söyleyince o olur mu ya diyecekler, beş bin lira. T L.
E hadi diyelim yüz bin lira.
Bak bak. Şunu söylemeye çalışıyorum. Ee, biz düşük maliyet düş, düşük, biz yapıyoruz ya, nesi pahalı ya?
Orada yazılım pahalıdır herhalde.
Biz yapıyoruz. Evet. Bakın dışarıdan aldığın şey pahalı. Ben maliyetten bahsediyorum. Yani Türkiye bin tane SİHA kaybetse bir şey olmaz.
Biz, biz üretiyoruz.
Biz, biz şimdi SİHA orduları yaparız. Bir şey olmaz. Bir de bunlar gidiyorlar e, bu SİHA Yani çok şey bir şey değil. Bunlar gidiyorlar, alanı seçiyorlar. Tanımladığın alana gidiyorlar. İstiyorsan bomba at, istiyorsan su at, istiyorsan gül at, fark etmez.
Şeyde oluyor mu? Kamikaze'de olabiliyor mu?
Tabii kendini intihar ediyor. Yani de ki kardeşim sen git şu uçağı vur lan, ne olacak? beş bin lira zaten uçak, bir dünya para.
Evet.
Yani de havada kuş sürüsü düşünün. Kuş sürü, sürüleriyle SİHA'ların farkı yok.
Binlerce SİHA'ları gönderdik.
Göndeririz. Ha ama nedir? Bu bizim ee, savaş aklımızda aslında burada. Bunu Amerika'da yapabilir. Bunu Rusya'da yapabilir. Bunu Suriye'de yapabilirdi. Ama biz çok reklam yapıldı, yanlış yapıldı. Bir ülkenin güçlü yönlerinin reklamı yapılmaz.
Evet ama işte Türkiye hep bir kompleks içerisinde yüz yıldır. Ee, iç siyaset ve kendine de buradan pay çıkararak bunu reklamını yaptı.
Ve Selçuk Bayraktar ismini e, anılması çok doğru değil. Niye biliyor musunuz?
Tabii stratejik bir adam.
Tehlikeye atıyoruz.
Allah korusun.
Ve ben şöyle bir şey söyledim. Bugün burada da söyleyeyim. Allah razı olsun Selçuk Bayraktar'dan ki Tayyip Erdoğan'a damat olmuş. Halbuki bizde çok Selçuk Bayraktarlar var.
Evet.
Onlar damat olamadığı için, yakın olamadığı için destek başka SİHA gibi bir sürü benzer şeyler üretemiyoruz.
Başka SİHA'lar üretemiyoruz. Yani evet, evet. Teşbihatı olmaz.
Ee, Işın Kalkanı projesinde ise böyle değil. Yani Patriot'ta da böyle, S dört yüz gibi. Yani orada da füze gönderiyorsun, füzeyle karşılık veriyorsun, havada patlatıyorsun, gidiyor. Peki Işın Kalkanı'nda nasıl durum? Şu duvarı görüyor musunuz? Şöyle bir duvar düşünün. Duvara bütün sinek sürüsü gelse ne olur? Çarpar düşer değil mi?
Düşer.
Siz görünmez bir duvar hayal edin. İnsanın gözünün görmediği dalga boyları var. Benim hatta bir görün...
Enerji bir şey değil mi?
E, ışın, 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 ışın.
Dalgalar.
Benim e, üniversite projem vardı. Şöyle, insanı nasıl görünmez yapabilirim?
Nasıl?
Yani etrafını senin bir dalga boyuyla çevirirsem, ben sen orada oturursun.
Görünmez oluyorsun. Şimdi televizyonda kameralarla yapılıyor.
Aslında biz hani bunu böyle karşılaştırmayı pek sevmem ama bizim cin meselesi var ya.
Hı hı.
Cinler, onlar da yaratık ama görmüyorsun. Aynı. Çünkü senin gözünün gördüğü dalga boyunda değil.
Ben hayvanlar alemini seyrediyorum.
Heh.
Katılıyorum size.
Evet.
Mesela bir çölde bir hayvan bekliyor. Hiçbir şey göremiyorsun. Çok gizlendiğini zanneden bir hayvan, affedersin, idrar bırakıyor. O idrarlar öyle görünür renklerle o öbür hayvana gözüküyor ki ultraviyole ışınlar falan falan.
Evet.
Bizim göremediğimiz o hayvan çok net görüyor, gidip alıp geliyor gibi. Dalga.
Ben o yüzden seçim satında anlattım. Bunu hani hem partimize hem de ülkenin gündemine nasıl getiririm diye. Dedim ki Türkiye güçlü olması için e, Işın Kalkanı projesine ihtiyacı var. Işın Kalkanı projesiyle biz Türkiye'nin etrafına istediğimiz anda
Peki bunun bütçesi ne?
bir S dört yüz e, bataryası. Ben dedim ki üç yılda S dört yüzün bütçesini bize versinler. Bırakın onu. Desinler ki Bayram Kazancı ekibini toparla. üç yıl sonra senden Işın Kalkanı hava savunma sistemini istiyoruz.
Ve e, Patriot'tan daha güçlü olacak. S dört yüzden daha güçlü olacak. S dört yüze verdikleri parayı istiyoruz sadece ya. Bir defa.
Evet, bunu ikinci bölümde e, konuşacağız.
Evet. Evet.
Evet, bunlar başlıklar halinde önemli anlatımlar.
Evet.
Evet sevgili takipçilerimiz, yine e, bu konuyla ilgili e, ilginç e, açıklamalar ikinci bölümde olacak.